Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Cante'yi inceleyeceğiz. Çan iki Termik Santrali'nde son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında bir yetmiş iki zirvesi görüyoruz. yetmiş iki zirvesinden sonra da sert bir şekilde fiyatların gerileyerek on altı seviyesine kadar indiğini, devamında burada beş dalgalık bir yukarı yönlü hareket otuz üçe çıkmış. otuz üç sonrası da yaklaşık dokuz aydan beri de burada bir al-sat kanalı oluşmuştu. Yani bir yatay bant oluşmuştu. Ara sıra tepkiler gelse de fiyatı satışlarla tekrardan geri itmeyi başarıyorlardı. Yani hisseyi buraya hapsetmişlerdi arkadaşlar. Cante'yi yakından takip edenler bilir. Biz daha, daha önce birçok kez analizini paylaşmıştım. Bugün de açılış sonrası hızlı bir şekilde tavana gitti. on sekiz kırk dokuzdan da günlük kapanışını gerçekleştirdi. Tabi Cante'de bu hareketleri görmeye alışık olmadığımız için herkes de birbirine soruyor. Olumlu bir haber mi var? Acaba önceden bir kap haberini mi fiyatlıyor gibi sorularda gündeme getirir. Tabii ki de bilemiyoruz. Bu haber gerçekleştikten sonra bunu göreceğiz açıkçası. Burada zaten şu anda on iki milyona yakın, yakın lot emri girilmiş. Yani tavanda bekleyen alım var arkadaşlar. Fiyat yarın da büyük ihtimal pozitif açması mümkün bu oluşan alımlarla birlikte. Burada teknik olarak bakacaksak burada zaten net bir bant hareketi var. Yatay bant, yönsüzlük hakim, altı puanlık bir yatay bant bizi karşılıyor. Kısa da arkadaşlar yirmi iki seviyesi önemli. yirmi iki seviyesinin üstünde ilerleyen günlerde kapanış yapabilirse, bu direnci aşabilirse biz yukarı yönlü hareketlerin o zaman devam etmesini bekleyebiliriz. Çünkü banttan kurtulmasıyla bile direnci aşmasıyla yeniden yukarı yönlü hareketler sürebilir. Bu da bizi arkadaşlar kısa vadede otuz üç otuz iki seviyesine götürebilir. O yüzden bu seviyeden alan arkadaşlar veya alt banttan maliyetlenen arkadaşlar yirmi iki seviyesini takip etsin. yirmi ikinin üstünde günlük kapanışlar görmeniz durumda otuz üç seviyesini, otuz iki seviyesini takip edebilirsiniz. yirmi iki geçilmeden ben Cante için yükseliş başlıyor diyemem. Neden? Çünkü burada görüyorsunuz bir, iki, üç, dört, hatta şurada bir tuzak atılmış. Yani burada direnç üstüne işte yirmi iki seviyesinin üstüne yirmi dört seviyesine doğru çıkarlar. Gün içi tekrardan satarlar. Bu bir nevi tuzak oluşturur arkadaşlar. O yüzden yirmi ikinin üstüne günlük kapanışlar trendi sağlamlaştırır. Trend oluşursa ki bu da bizi otuz üç seviyesine götürür. Yani kısa da Cante'de yirmi iki üstü pozitif, gün içi tuzaklar değil kapanışlar olması durumda. Bu da bizi otuz üç otuz iki bandına doğru götürecektir. otuz üç bandı burada orta ve uzun vade için kritik eşik. Burası aşılmadığı sürece de yine yükseliş beklememek gerekiyor. otuz üç seviyesini orta ve uzun vadede aşabilse kırk dört ve elli seviyesi hedef olacaktır arkadaşlar. Aslında Cante'de genel görüntü teknik olarak bu şekilde arkadaşlar. Bu yatay banttan kesinlikle kurtulmamız gerekiyor yükselişlerin devamı için.
yirmi ikinin üstünde fiyatlama yapabilirse burada bir yirmi dört seviyesine tuzak atıp geri dönmediği sürece arkadaşlar yukarı yönlü hareket sürecektir. Bu da bizi otuz üç seviyesine götürür. otuz üç seviyesinden satışlar olabilir. Çünkü uzun süredir bu hissede hapsolan kişiler var. Yukarıdan maliyetlenen arkadaşlar var. Buralardan satışlar gelmesi mümkün. Burayı orta vadeci, kısa vadeci arkadaşlar yakından takip etsin. Bu seviyenin üstünde kapanış yapabilirse uzun vadede, kısa vadede, orta vadede, uzun vadede kırk dört ve elli seviyesi tekrardan hedef fiyat olabilir Cante tarafında arkadaşlar. Cante teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.